Merhaba Harika Ev İşleri takipçileri. Bugün sizlere evde kolayca uygulayabileceğiniz doğal gümüş parlatma yöntemini göstereceğim. Sadece birkaç basit malzemeyle kirli gümüşlerinizi tekrar parlak hale getirebilirsiniz. İhtiyacınız olan malzemeler bir limon, bir tatlı kaşığı karbonat ve bir tatlı kaşığı beyaz sirke. Hazırsanız hemen başlayalım. Temizlenecek ürünü bir kaba yerleştirin. Üzerine bir tatlı kaşığı karbonat ve onun üzerine de bir limonun suyunu sıkın. Karbonat ve limon suyu aktifleşecek ve iyice köpürecektir. Temizleyiciyi gümüş ürün ile karıştırın. Bu doğal temizleyicinin asit oranı yüksek olduğundan elinizi temas ettirmemeniz önerilir. Gümüşün zamanla kararmasının sebebi havadaki kükürt bileşikleri ile reaksiyona girmesidir. Bu süreçte gümüş, kükürt ile birleşerek gümüş sülfür oluşturur ve bu da gümüş yüzeyinde siyah bir tabaka olarak görülür. Parfüm, saç spreyi, deodorant ve hatta bazı yiyecekler de gümüşün kararmasına neden olabilir. Neyse ki evde kolayca uygulayabileceğiniz doğal yöntemlerle bu kararmayı gidermek mümkün. Görüldüğü gibi zamanla kararmış bu gümüş kolyeyi parlak ve eski haline tamamen evde bulunabilen doğal malzemeler ile getireceğiz. Bir tatlı kaşığı kadar beyaz sirke de ekleyip karıştırın ve bir saat civarında bu temizleyicide gümüşü bekletin. Geçen bekleme süre zarfında limonun asidik özellikleri ve karbonatın temizleyici etkisi gümüşlerinizin üzerindeki kiri ve oksidasyonu çözmeye başlayacak. Görüldüğü gibi su kapkara oldu. Bir saatin sonunda gümüşlerimizi karışımdan çıkarıyoruz. Temizleme etkisini arttırmak ve bağlantı noktalarında kalan yerleri de temizlemek için bir diş fırçası yardımıyla iyice tekrar üzerinden geçin. Temizliğin ardından ılık suyla durulayıp yumuşak bir bezle kurulayın.
İşte gümüşleriniz eski parlaklığına kavuştu bile. Bu basit ve doğal yöntemle gümüşlerinizi temizlemek gerçekten çok kolay. Evdeki basit malzemelerle gümüşlerinizi nasıl parlatabileceğinizi öğrendiniz. Umarım bu yöntem sizin de işinize yarar. Daha fazla doğal ve pratik çözüm için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Harika Ev İşleri'nde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.